Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir geometri dersiyle devam ediyoruz. Ö S Y M tarzı sorular, üçgende açı, test beşin çözümlerini yapacağız arkadaşlar. Hemen e, bir numaralı soruyla başlayalım isterseniz arkadaşlar. Zaman kaybetmeden. Şekildeki A B C üçgeni A D E üçgeni D E doğrusu boyunca katlandığında A noktası A üssü noktasına gelmektedir. Evet, buraya gelmekteymiş arkadaşlar. F N ile F A üssü, evet bunlar ikizkenar üçgen gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada bir ikizkenar üçgen oluşmuş. Bunu söylüyor bize. Açı e, A ile C arasında kalan B açısı ise kaç dereceymiş? elli dört dereceymiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada ilk önce nedir? E, ikizkenar üçgenden başlamam gerekir. İkizkenar üçgenden başlayabilirim ve katlamaları kullanabilirim arkadaşlar. Peki bu açıya teta dersek arkadaşlar bu açıda teta mıdır? Evet, teta'dır. Çünkü ikizkenar üçgen katlamadan dolayı A'daki açı A üssüne gelmiştir. O zaman burada teta'dır. Bunu söyleyebilirim. Peki bize neyi soruyor arkadaşlar? A ile D arasında kalan E açısının ölçüsünü soruyor arkadaşlar. Peki e, hemen devam edelim arkadaşlar. Şu açıda teta mıdır? Peki güzel. Daha sonra arkadaşlar A B C üçgenini takip edin. A B C üçgeninde e, bir üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece. O zaman e, teta var, elli dört var. Buranın kaç olması beklenir arkadaşlar? yüz seksene tamamlarım. E, yüz yirmi altı eksi teta'dır arkadaşlar bu açıda. Çünkü niye topladığımda yüz seksen edebilmesi için. Peki o zaman arkadaşlar şuradaki açıyı bulabilir miyim? Evet bulurum. Yine aynı şekilde üçgenin iç açılar toplamını kullanırsam yüz yirmi altı eksi teta ile buradaki teta'yı topladım. yüz yirmi altı geriye ne kalır arkadaşlar? elli dört derece kalır. Burası da elli dört derece olacaktır. Peki katlamadan dolayı arkadaşlar, katlamadan dolayı neyi söyleyebilirim? Buradaki katlamadan dolayı bu açılar açıortaydır arkadaşlar. Açıortaydır. E bu doğru açıdır arkadaşlar. Burası doğru açıysa yüz seksenden elli dördü çıkarttım. Nedir? yüz yirmi altı ikiye böldüm. altmış üç altmış üç olur arkadaşlar. Burası da altmış üç derecedir. E bize sorulan açı da zaten A E D açısı, C'yi işaretlerim arkadaşlar. Evet, geçelim ikinci soruya. Evet, şekil birdeki A B C masa lambası A B C noktalarından vidalı. Evet, bakın bu noktalardan vidalı olduğu söyleniyor. Ve hareketli olup B ve C'deki vidalar yardımıyla şekil ikideki A üssü B üssü C haline getirilmiştir diyor. Bu durumda diyor hangi açılar eşit? Buradaki açılar eşitmiş arkadaşlar. Tamam, güzel. Şu açılar eşitmiş, onu biliyorum arkadaşlar. Peki Şuradan başlayalım isterseniz arkadaşlar. Buradaki açı da alfaymış. Şuradaki açı alfa verilmiş. Evet. Buradaki açının on olduğu verilmiş arkadaşlar. Ee, peki bu açıyla da bu açının eşit olduğu verilmiş. Bakın paralellik verilmiş. Bu açıların eşit olduğunu. Peki bu açılara ben teta desem, şu eşit açılara teta desem arkadaşlar. Değil mi? Tamam. Evet, soruyu tekrar okuyalım. Şekil birdeki A B C masa lambası A B C noktalarından vidalı ve hareketli olup B ve C'deki vidalar yardımıyla şekil ikideki A üssü B üssü C haline getirilmiştir. Bu durumda M A üssü B üssü C açısıyla yani teta açıları gördüğünüz gibi eşitmiş arkadaşlar. Bunu söylüyor. Buradaki teta ile buradaki teta açısı nedir? Birbirine eşit arkadaşlar. Güzel. Paralellik var arkadaşlar. Nere ile nere paralel? A üssü, evet. A üssü yani burayla A üssü B ile A üssü B üssü ile A B birbirine paralel. Zemine dik. Peki burası doksan derecedir arkadaşlar. Zemine dik olduğu için soruyu çözmeye başlayalım isterseniz. Peki daha kolay çözmek için arkadaşlar şu bize sorulan yere iki alfa desek. Peki bu üçgen ikizkenar olur mu arkadaşlar? Çünkü ilk konumda ve ikinci konumda nedir? Bu iki uzunluk da nedir? B C uzunluğu olduğu için üçgen ikizkenar olur. Tepe açısına biz iki alfa dediğimizde bulacağımız değer de iki alfanın değeridir. Buraların doksan eksi alfa olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu açının da nedir? Şöyle biraz daha büyütelim. doksan eksi alfa olduğunu söyleyebiliriz bu açılar. Peki bu açı ne kadar arkadaşlar? Bu açı da e, nedir? Paralel olduğu için U kuralından yüz yetmiştir arkadaşlar. Tamam. Bize neyi soruyor? Alfayı soruyor arkadaşlar. Alfayı bulmamız lazım. Peki arkadaşlar şurası e, ilk konumda. E, peki teta nedir arkadaşlar? Teta'yı da biliyorum. Bura yüz seksen olduğuna göre arkadaşlar. Şimdi bura iki alfa doksan. E, o zaman bizim ilk durumdaki teta değerimiz arkadaşlar, şuradaki şekildeki teta aslında doksan artı iki alfa kadardır arkadaşlar. Bunu da biliyorum. Peki burada bir e, tam açı oluştu. İsterseniz bu tam açıyı yazalım arkadaşlar. yüz yetmiş derece artı teta artı burada bir de nedir arkadaşlar? doksan eksi alfa var. Evet, doksan eksi e, alfa var arkadaşlar. Bir daha söyleyelim. E, yüz yetmiş derece burada var arkadaşlar. Burayı boyuyorum. yüz yetmiş burada var. Evet. E, doksan eksi alfa burada var arkadaşlar. Şurada doksan eksi alfa var. Burada da teta var. Bunların toplamının üç yüz altmış derece olduğunu söyleyebilirim.
Peki hemen bakalım. Aynı zamanda arkadaşlar teta'nın da doksan artı iki alfa olduğunu yazalım. İlk önce şu ikisini toplayalım arkadaşlar. yüz yetmiş, doksan daha iki yüz altmış. Teta yerine de doksan artı iki alfa yazalım. Eksi alfa eşittir üç yüz altmış. Buradan arkadaşlar üç yüz elli artı alfa eşittir üç yüz altmış. Alfanın on derece olduğunu buldum. Peki alfa on derece ise bize sorulan değer neydi? iki alfaydı arkadaşlar. iki alfa değeri de iki çarpı ondan yirmi olur. Yani cevabımız Denizli olacaktır. Geçelim hemen ikinci so-, üçüncü soruya. Arkadaşlar üçüncü soru desen oluşturma sorusu, eş yapılardan yararlanıyor. Farklı renklere boyanmış ikizkenar, altını çiziyorum. İkizkenar özelliğini bilmem gerekiyor. İkizkenar üçgenin taban açıları aynıdır arkadaşlar. dört adet özdeş karton. Özdeş karton demek ki bunların her biri özdeş arkadaşlar. Kenarları eşit, açıları eşittir. B C D doğrusal. Evet, ipucumuz bu arkadaşlar. Bu doğrusal olduğuna göre yani bu açı nedir? yüz seksen derece. Tamam, hemen yapalım arkadaşlar. Şuraya alfa desem, yani iki alfa desem. Buralar ikizkenar üçgenin özelliğinden doksan eksi alfa, doksan eksi alfa olur. Nereden? E, tepe açısını yüz seksenden çıkarttım, ikiye böldüm. O zaman arkadaşlar hemen şuralara iki alfa, iki alfa yazalım. Burası doksan eksi alfa olur. Tamam. Peki <clears throat> bir de neye bakacağım arkadaşlar? Şimdi dikkat edin. Şu eşit uzunluğu kaçırmamanız lazım. Bakın nedir? İkizkenarların bir kenarı nedir arkadaşlar? Kırmızı renge boyadım. Bakın burada da bunların hepsi ikizkenarların, özdeş ikizkenarların kenarları. Bu kırmızı uzunlukların her biri birbirine eşit. Çünkü üçgenler eş arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burada ne oluştu hemen? Bu, e, üçgenlerin kenarlarını kırmızıya boyadığımda ben üçgenin şuradaki beyaz üçgenin arkadaşlar şu üçgenin ne olduğunu gördüm. Eşkenar olduğunu gördüm arkadaşlar. Bu üçgen eşkenar oldu. O zaman bu aradaki açı da altmış derece. Peki doğrusallığı kullanalım arkadaşlar. Hemen sorunun çözümüne bitirelim. Bura doğrusal olduğu için yüz seksen derecedir. Yazıyorum denklemi o zaman. doksan eksi alfa artı altmış artı iki alfa artı iki alfa eşittir yüz seksen. yüz elli arkadaşlar, bu ikisinin toplamı yüz elli etti. dört alfa, biri gitti. üç alfa, üç alfa eşittir yüz seksen. O zaman alfanın on derece olduğunu bulurum. Peki bize tepe açısını soruyor. Tepe açısı burası arkadaşlar. İkizkenar üçgende iki alfa iki çarpı on cevabımız yirmi olacaktır.
Evet, tepe açısı yirmi derecedir arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Dördüncü sorumuz. <clears throat> Evet. Şekilde bir ikizkenar üçgen verilmiş arkadaşlar. İkizkenar üçgeni kullanacağım. Güzel. İkizkenar üçgen biçimindeki karton C köşesi etrafında ok yönünde bir miktar e, evet döndürüldüğünde görseldeki durum oluşuyor. Bu durumda A B C ve A üssü B C üçgenleri düzlemseldir diyor. E, A C doğru parçasıyla, bunlar doğru parçasının gösterimi arkadaşlar. B üssü A üssü doğru parçası E noktasında kesişiyormuş. Burayı bahsediyor. Açı kırk derece. Neredeki açı kırk derece? Onu kullanmamız gerekir arkadaşlar. Hemen kullanalım. Ee, B üssü ile C arasında kalan E açısı kırk dereceymiş arkadaşlar. Şuradaki açı kırk derece. Güzel. Şimdi bu açı kırk derece arkadaşlar. Hemen e, bakalım. Peki bu üçgen ikizkenar. İlk önce ikizkenarlığı kullanalım arkadaşlar. Şuraya hemen ikizkenarlıktan dolayı tepe açısına iki teta dersem arkadaşlar, burada da iki teta olur. Çünkü dönme sonucu ikizkenar üçgenin tepe açıları değişmeyecektir arkadaşlar. Tepe açısına iki teta dersem, peki burası doksan eksi teta olur. Evet. Peki arkadaşlar burası üçgenin nedir? <clears throat> E, taban açısı. Peki bu üçgen dönme sonucu taban açısı değişmeyeceği için bu da doksan eksi teta olacaktır arkadaşlar. Peki e, şimdi bir de ben şunu söyleyebilirim. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın şu uzunlukla bunu gözden kaçırmamamız gerekiyor. B üssü C uzunluğu ile nedir arkadaşlar? B C uzunluğu dönme sonucu uzunluklar değişmeyeceği için burada bir ikizkenar üçgen oluştu bakın. O zaman peki şurası doğrusal mı? Onu söylemiş mi bana? Evet. Şöyle düşünün. Bu da doğrusal arkadaşlar. Şu şekilde hemen. Peki şurayı hemen isterseniz boyayabiliriz arkadaşlar. Boyayalım isterseniz. Şu üçgen nedir? Ee, çok fazla olacak. Olmadı. Şu üçgen ikizkenar. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, şu açı da doksan eksi teta olur arkadaşlar. Peki, peki güzel, doksan eksi teta oldu. Peki bu açı ne olur arkadaşlar? Doğrusal olduğu için bakın burada doksan eksi teta var. Burada da doksan eksi teta. Bunu nereden söyledim? Buranın doksan eksi teta olduğunu. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Oradan söyledim arkadaşlar. Bura doğru açı olduysa yüz seksen eksi iki teta. Buranın da iki teta olduğunu söyledim.
He, şimdi geldik buradaki A B üssü E üçgeninde arkadaşlar iki iç bir dıştan iki teta artı bakın bununla nedir? Buradaki iki teta'nın toplamı buradaki kırkı verecektir. iki iç bir dışa eşit arkadaşlar. Buradan da nedir? Teta'nın kaç derece? on derece olduğunu bulmuş oldum. Peki bize neyi soruyor arkadaşlar? Olduğuna göre dönme açısı nedir? Peki dönme açısı nedir arkadaşlar? Dönme açısı şuradaki açıdır. Bak burası dönme açısıdır bir. Başka nere? Burası dönme açısıdır iki. Nereden karar veriyorsun hocam dersen? Çünkü aynı uzunluk dönüp buraya geldi. Buradaki dönme açısıdır. Burada da bu uzunluk döndü. Bakın şöyle takip edin. Bu uzunluk döndü şu şekilde. Bu uzunluk döndü. Buraya geldi. Nedir? Bu aradaki de dönme açısıdır arkadaşlar. Buradaki dönme açısı buradaki dönme açısıdır. Yani aynı uzunluğun uç noktaları sabit olacak şekilde dönmesidir. Peki o zaman hemen yazalım arkadaşlar. Teta dönme açılarını bulabiliriz. O zaman buralar seksen seksendir. doksan eksi teta'dan. Bura yirmidir. O zaman şuradaki dönme açım da nedir arkadaşlar? Buradaki dönme açısı yirmi, buradaki dönme açısı da yirmidir. Cevabımız nedir? Bursa olacaktır arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Beşinci soru. <clears throat> Evet, aşağıdaki aşamalar izlenerek arkadaşlar, aşağıdaki aşamalar izlenerek geometrik bir çizim yapıla, yapılıyor. Buna göre bu çizim sonucunda A F C üçgeninin ölçüsü kaç derecedir? Bulunuz demiş. İlk önce arkadaşlar hemen bir A B C üçgeni çiziyorum. Çizelim isterseniz şu şekilde bir A B C üçgeni çizelim arkadaşlar. Bu üçgende B açısı kırk derece. Evet, A açısı olsun. Bura B açısı olsun. Burada C açısı olsun. B açısı kırk derece arkadaşlar. Bunu ifade ediyor. A ile B arasında kalan C açısı da otuz derece. Bunu ifade ediyor. Peki B C üzerinde bir D noktası işaretleyin diyor. İşaretleyelim arkadaşlar. Şurada bir D noktası alalım. D noktası işaretledik. Ee, D noktasının A B ve A C'ye göre simetrilerini bulunuz diyor. Hemen bulalım arkadaşlar. Evet, eşit uzunlukta çektik. Buradan da çektik arkadaşlar şu şekilde. Evet, bunlar simetri çiziyorum. Dikkat edin. Bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Hem de burası dik. E, simetrisini almış olduk. Bu uzunluk bu uzunluğa eşit arkadaşlar. Burada simetrisini almış olduk.
Hmm. Peki A B'ye göre simetrisi E arkadaşlar nedir? A C'ye göre simetrisi ise F'ymiş. Sonra A E F açısının ölçüsünü soruyor arkadaşlar. Şu açının ölçüsünü soruyor. Burası ve burası arkadaşlar. Şöyle birleştirdik. Şuradaki açıyı soruyor. Hatta şunu birazcık daha düzgün çizelim şu şekilde. Evet. Evet, şu açıyı soruyor arkadaşlar. Peki ben şuradan birleştirdiğimi düşünün arkadaşlar. Birleştirdim. Peki bu açı teta ise bu açı da teta. Bu üçgende ikizkenar olur mu arkadaşlar? Evet, olur hocam. Yani şurayla şu kenarla bu kenar birbirine eşittir. Peki hocam bura alfa ise burada alfa. Peki bu kenar da buraya eşit mi? Katlamadan dolayı, yani simetriden dolayı arkadaşlar. Peki benim bulacağım açı şuradaki açıdır arkadaşlar. Bana sorulan açı bu açı, bu açıyı bulmam lazım. Hemen gördüğünüz gibi A B C üçgeninde, A B C üçgeninde iç açılar toplamından alfa artı teta artı kırk artı otuz yüz seksendir arkadaşlar. O zaman buradan alfa artı teta'nın yüz on derece olduğunu buldum. Peki e, şuradaki doğru açı arkadaşlar kaç derece? Buradaki doğru açının, evet şuradaki doğru açının kaç derece olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle, şöyle düşünün. Şuradaki doğru açı üç yüz altmış derecedir. O zaman iki, iki alfa artı teta kaç eder arkadaşlar? iki çarpı yüz ondan iki yüz yirmi eder. Peki üç yüz altmıştan iki yüz yirmiyi çıkartırsam arkadaşlar. Peki bize neyi soruyor? A ile F arasında kalan E açısının ölçüsünü soruyor arkadaşlar. yüz on, iki yüz altmış, evet. A ile, evet, farklı yere mi yerleştirdik? Yanlış yere mi? A ile F arasında kalan, e, A ile F arasında kalan, evet, B açısı kırk derece, C açısı otuz derece. Bu yüz on, iki yüz yirmi bulduk. iki yüz yirmi oldu arkadaşlar. iki yüz yirmi. Peki burası iki yüz yirmi. Geriye ne kaldı? yüz. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Doğru, iki yüz yirmi çıkarttık. O da kaç eder? yüz kırk eder arkadaşlar. Peki bakın son hamlemizi yapıyoruz. Şuradaki hemen üçgeni birleştirelim arkadaşlar. Şu şekilde Evet, birleştirdik. Bize sorulan A ile E, F arasında kalan E açısı, şu açı soruluyor arkadaşlar. Peki bu açı kaç derece? Bakın gördüğünüz gibi buradaki üçgen nedir? İkizkenar oldu. Buradaki açı da yüz kırk derece. E yüz kırk geriye ne kaldı? kırk, yirmi yirmidir arkadaşlar. O zaman bizim aradığımız cevap C şıkkı yirmi derece olur. Buradaki üçgen A, E, F üçgeni ikizkenar, tepe açısı da arkadaşlar nedir? yüz kırk bulduk. yüz kırk tep-, e, tepe açısı ise taban açılarda yirmişer derece olur. Geçelim sıradaki soruya arkadaşlar. Altıncı soru. Evet, Nesrin e, pasta maşasını bir kağıt üzerine koyup kalem ile A B ve A C doğru parça eşit kolların etrafını çiziyor diyor. Evet, şimdi arkadaşlar bakın burada hemen şunu söyleyebiliriz değil mi? Ee, eşit, bakın altını çiziyoruz. Eşit kollarını. Şunlar eşitmiş arkadaşlar. Yani şekilde şuradaki üçgende nedir? A B uzunluğu ile A C uzunluğu eşit arkadaşlar. İkizkenar bir üçgen. Sonra maşanın kollarını bir miktar bastırarak maşayı C üssü, evet C üssü nedir? Burada bakın burada bahsediyor. A B doğru parçası üzerinde bir nokta ve B köşeleri ortak olacak şekilde, burası da ortak arkadaşlar, e, düzlemsel olarak koyuyor, getiriyor. Ve arkadaşlar hangi açıyı vermiş on derece? A üssü ile C arasında kalan, evet A üssü ile C ile A üssü arasında kalan B açısının, yani şu açının kaç derece olduğunu söylemiş arkadaşlar. Şu açının hemen bize on derece olduğu verilmiş. Buna göre mas-, maşaya bastırıldığında kollar arasındaki açının ölçüsü kaç derece azalmıştır diyor. Hemen onu bulmamız lazım. Peki arkadaşlar şöyle yapalım. Hemen çözüme başlayalım. Şimdi e, bu maşayı bastırdığımda maşanın kol uzunlukları değişmez ama açı değişir arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım isterseniz. Buradaki açıya teta desem, buradaki açıya da teta desem arkadaşlar. Bu açı nedir? O zaman e, yüz seksen eksi iki teta'dır tepe açısı arkadaşlar. Peki bu ikinci durumdaki ikizkenar üçgenin taban açısı ne oldu arkadaşlar? Teta artı on oldu. Burada teta artı on olur. Peki burası ne olur? Ona bakalım arkadaşlar. Burası teta artı on olursa peki bu e, açı ne kadar olur arkadaşlar? Şu taban açılarını toplayalım. Teta artı ondan iki tane var.
İkinci durumdaki taban açıları arkadaşlar teta artı ondan iki tane var. iki teta artı yirmidir. yüz seksenden çıkartırsam tepe açısını bulurum arkadaşlar. yüz altmış eksi iki teta'dır. E buradaki açı da yüz altmış eksi iki teta olur arkadaşlar. Evet, ilk durumda yüz seksen eksi iki teta, ikinci durumda ise yüz altmış eksi iki teta'dır. Peki ne kadar azalmıştır? Farkını yazarak hemen ne kadar azaldığını bulabiliriz. yüz seksen eksi iki teta eksi yüz altmış eksi iki teta'dan arkadaşlar nedir? iki tetalar gider. yirmi buluruz. Cevabımız da yirmidir arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Evet, işaretleyelim yirmiyi de. Evet, yedinci soru. Şekil birde verilen ikizkenar üçgen biçimdeki bir karton A H boyunca kesilerek dik üçgen biçiminde özdeş iki parçaya. Evet, özdeş iki parçaya ayrılıyor arkadaşlar. Hemen şunu görebilirim. Bakın şuradaki, dikkat edelim isterseniz. Bakın bu uzunlukla neresi arkadaşlar? Hatta maviyle çizelim. Şu arkadaşlar ikizkenar üçgenlerin nedir? Eşit olan ikizkenarlarıdır. Peki o zaman burası ikizkenar üçgenin ikizkenarlarından biri midir? Evet. Peki burası ikizkenar üçgenin ikizkenarlarından biri midir? Evet. O zaman bu üçgen ikizkenar mıdır? Evet. O zaman arkadaşlar iki. O zaman şuradaki açı arkadaşlar ne olur? yetmiş derece olur. Şuradaki açı ise kırk derece olur. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Peki buradaki açıyı, şuradaki açıyı ben arkadaşlar teta teta dersem, şuradaki açıya ben teta teta dersem veya alfa alfa diyelim, iki alfa olsun buradaki açı. Buradaki açının hepsi iki alfa olsun arkadaşlar. Bunu da alfa alfa diye ayırmış olayım. Peki o zaman buradaki açı alfa mıdır? Evet. Peki buradaki açı alfa mıdır? Evet. Peki hemen şunu söyleyebilirim. Bakın kırk ile alfanın toplamı buraya eşittir. kırk artı alfa olur. Bunu da yazabilirim. Şunu biraz büyüteyim isterseniz. Şuraya da kırk artı alfa yazabilirim. Peki bakın buradaki üçgende ne oldu arkadaşlar? İç açıları yazabildim. O zaman alfayı bulabilirim. Nedir? Alfa artı kırk artı alfa artı doksan yüz seksene eşit arkadaşlar. Buradan iki alfanın kaç derece? yüz otuz çıkarttım. elli, alfanın yirmi beş derece olduğunu bulurum arkadaşlar. Alfa yirmi beşmiş. O zaman burası arkadaşlar yirmi beş yirmi beş. O zaman burası elli. Buralarda altmış beş altmış beştir.
Peki bize neyi soruyor? Alfayı soruyor. elli derecedir derim arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Evet, son sorumuz galiba. Bu soruyu da yapıp evet dersimizi bitirelim arkadaşlar. A B ile A C birbirine eşit. Evet, ikizkenar bir üçgen arkadaşlar. Hemen bunu kullanabilirim. Bakın A B ile A C eşit ikizkenar bir üçgen. Peki şu açıları bir yazalım isterseniz arkadaşlar. Şu açı kaç derecedir? Burası seksen, bura kırk iki ise, yüz on iki ise arkadaşlar nedir? yüz on ikiden sekseni çıkarttım. iki, üç, otuz iki derecedir. Peki. Peki arkadaşlar güzel. Peki buradaki açı ne? Biliyor muyum arkadaşlar? Bilmiyorum. Güzel. Peki nedir? Şurası yirmi dört derece. Burasına teta dersem arkadaşlar. Peki bu açı nedir? Bu açı hemen onu söyleyelim. Teta artı otuz ikidir arkadaşlar. İki iç bir dıştan. Peki bu A C ile bura birbirine eşit olduğu için A B burası da teta artı otuz ikidir. Peki bir de bu uzunluk eşitmiş. Neresi orası? A D ile B D birbirine eşitmiş arkadaşlar. A D ile B D birbirine eşitmiş. A D ile B D birbirine eşit. O zaman hemen şuradan bu açı tepe açısı otuz iki ise yüz seksenden otuz ikiyi çıkarttım arkadaşlar. yüz kırk sekiz eder. ikiye böldüm yetmiş dört eder değil mi arkadaşlar? Bölü iki o da yetmiş dört derece eder taban açısı. Niye? Hemen gösterelim arkadaşlar. A D uzunluğu ile bakın A D uzunluğu ile buradaki B D uzunluğu birbirine eşit. O zaman burası otuz iki derece ise yüz kırk sekiz yetmiş dört. Bura yetmiş dört olabilmesi için de teta artı otuz iki yetmiş dört ise arkadaşlar o zaman teta'nın kaç? kırk iki olduğunu bulurum arkadaşlar. kırk iki olduğunu bulurum. Demek ki bu açı kırk ikiymiş arkadaşlar. Bu açı teta açısı kırk ikiymiş. O zaman yüz elli altıdan nedir? kırk ikiyi çıkarttığımda arkadaşlar burası dört eder. Burası da yüz on dört. yüz on dört bulurum. Yani X açısının ölçüsünü. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar lütfen videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.